Evet canlar, Rulet Man'den herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyerek videoya başlıyorum. Şimdi bugün çok güzel ilerleyeceğiz. İlerleyebilirsek. on iki K'lık bir bakiyemiz var. Bunu en kısa zamanda en yükseği nasıl çıkartabiliriz? Bunu düşüneceğiz. Önceden bilenler bilir, ben teklerin üstadı olarak geçerdim. Çok fazla tek atardım. Son zamanlarda daha az risksiz oynamaya başladım. Şimdi kaç bekliyoruz? Yani gördüğünüz gibi anlaşılan belli. Kaç beklediğimiz de belli amına koyayım. Kimse rulette benim dışımda attı mı? Şaka yapıyorsun. yirmi dokuz çok güzel. Ananı sikeyim. Ben bir an yirmi iki geldi sandım. Aklım uçukladı. Kur'an çarpsın aklım uçukladı. Canlar, çekilişe katılmanızı öneriyorum. Bugün son gün. Çünkü gerçekten bugün son gün. Daha yarın açıklayacağım. Pazartesi günü çekiliş açıklanmış olacak. Sizlerden ricam abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şu anda çekilişe katılan iki yüz yirmi sekiz kişimiz var. Yani siz düşünün. Size çıkmazsa kusura bakmayın. Çıkan herkese bol şans diliyorum. Güle güle harcasın kardeşlerim. Kendi paralarıymış gibi. Onun dışında bize bir şimdi on dokuz atarsa yirmi dokuz yirmi sekiz attı ya. Gerçekten yirmi dokuz artı yirmi sekiz attı ya. Tamam iyi güzel de neyse. Neyse. Zararımız yokken şikayetçi olmayacağız. Ben bir kere böyle şikayet ede ede bütün varımı yoğumu kaybetmiştim. O yüzden zararımız yokken şikayetçi olmayacağız. Tertemiz diyeceğiz, devam edeceğiz agalar. Hadi bakalım. Aslanım bak, seriyi bozma, tamam mı? Madem yirmi sekiz yirmi dokuz tekrar attın. Bu sefer de hiç bozmadan bir yirmi sekiz at, bir yirmi dokuz at, bir otuz bir at, bir yirmi altı at, at bir şey artık. on altı mı? on altıya da varım ben, okeyim yani. Hiç problem yok. Güzel güzel. Yani iki K karımız var, zarardan iyidir. Gençler abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız.